Merhabalar. Öncelikle kanala abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok sevindirirsiniz. Bugün tarifini yapacağımız büyü çok çocuk yapma büyüsü. Hadi başlayalım. Kimi kadınların uzun süre çocuğu olmaz. Bunu ya erkeğin dölünün ya da kadının doğurma gücünün etkisine yorarlar. Genellikle hocalara, cincilere, büyücülere inananlar arasında çocuk yapma bir alın yazısı işi olarak anlaşılır. Bu nedenle ister dişi ister erkek olsun cinciye başvurmayı yararlı sayar. Genellikle Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz yörelerinde bu inanç oldukça yaygındır. Karı kocanın tek çocuğu olmuşsa bunu erkeğin birler babası olmasına bağlarlar. Birler babası evlendiği yıl çocuğu olan ondan sonra olmayan kimsedir. Bu işte kadında bir eksiklik aranmaz. İlk doğum kadını bütün eksikliklerden kurtaran bir olay diye yorumlanır. Çok çocuğu olması isteyen kişi cinciye gider, okunur. Cincinin önerisine uyarak 7 gün 7 kedi doyurur. 7 çeşmeden 7 yoksula su verir. 7 gün 7 öksüze yardım eder. Bütün bu işler 21 gün içinde yapılır. 22. günü akşam ezanından sonra cinciye varılır. Cinci gelene 7 zeytin yedirir. Çekirdeklerini alır. Zeytinlerin her tanesi ağza atılırken cinci Kur'an'ın El-Beled suresini okur. Sonra 3 kez besmele çekip adamın yüzüne üfler. Cinciye gelişin ikinci günü kaç çocuk isteniyorsa söylenir. Cinci her çocuk için bir yıldıza bakar. Alın yazısını okur. Burcunu söyler. El-Şuara suresinden bazı ayetleri okur ve yüzüne üfler. Bu okuyup üfleme bittikten sonra Tanrı'ya istenen sayıda çocuğun olması için yakarılır. 3 rekat namaz kılınıp dua edilir. Dua yerine uzunca bir sure okumak daha iyi sayılır. Bu işlemler sona erince 7 zeytin çekirdeği üzerine elif yazılı 7 kağıda sarılır. 7 kağıt gene üzerine 41 mim, 7 nun, 3 Allah yazılı büyükçe bir kağıda konup 3 kat muşambayla sarılır.
Yeşil bir bezle bağlanıp bırakılır. Dikiş vurulmaz. Çocukları olmasını isteyen kişi bu çıkını bir taşa bağlayarak gizlice bir akarsuyun kaynağına atar. Allah'ım ver muradımı deyip 3 kulvallah 3 elham okur. Sonra cinciye gidip muskayı alır. Yastığının altında saklar. Bu olaydan en geç 40 gün sonra kadın gebe kalır.